Kadir Gecesi.
Haydi sana bir bilmece. Hangi gecedir bu gece? Gönüllere huzur veren Kur'an indi bu gece.
İpucu ver öğretmenim. Cevabı biz de bilelim. Bu mübarek geceyi hep beraber söyleyelim.
Ramazan ayındadır, bin aydan hayırlıdır. Saf saf inen melekler her iş için hazırdadır.
Bildim öğretmenim, bildim. Ben bu güzel bilmeceyi, Yüce Kur'an'ın indiği o mübarek geceyi.
Haydi yavrucuğum söyle bilmecenin cevabını. Arkadaşların da bilsin kutlu gecenin adını.
Bu gece Kadir Gecesi. Huzur dolu her hecesi. Bize Kur'an'ın indiği af ve dua gecesi. Çocuklar, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz'e Ramazan ayı içerisinde bulunan Kadir Gecesi'nde inmiştir. Kur'an'da bu geceden bahseden surenin adı ise Kadir Suresi'dir. Bu surede Allahu Teala Kadir Gecesi'nin 1000 aydan hayırlı, huzur ve esenlik dolu bir gece olduğunu söyler. Bizler de Rabbimizin hediyesi olan bu mübarek gecenin kıymetini bilmeliyiz. Bu gecede bol bol Kur'an-ı Kerim okuyup Allah'a dua etmeliyiz. Tatlı çocuklar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. 1000 aydan hayırlı olan gecemiz, Kadir gecemiz mübarek olsun. Dualarda buluşalım inşallah.